Ne kadar güzelmiş burası. İçinde hiç acı yaşanmamış evler gibi. Huzurlu.
Öncesini çok bilmiyorum. Ama vakti zamanında burada bir yangın yaşanmış. O yüzden dedem pek sevmez burayı. Bir işte babaannem konağı elimizden aldığına gelip kaldık ama hepsi o. Ben bir eve geçip bakayım eksik yedik bir şey var mı diye. Seni buraya getirdim ama yani burada kalmak istemezsen hani bizimkiler orada seni bunaltıyorlar diye.
Yok. Burası sakin, sessiz. Sorun yok.
Annemin söyledikleri... Evet, biz bu evliliği aileleri korumak için yaptık. Pek bir işe yaradığı söylemez ya. Ben seni annemin yanında konuşturmadım. Ama eğer sen de aynı sebepten bu nikahı bitirmek istersen...
Eğer sen de öyle düşünüyorsan...
Ben değil, sen ne düşündüğün önemli.
Şimdi konuşmasak, bana biraz zaman versen. Yani biliyorum düğün hazırlıkları yapıldığı için çok fazla vaktimiz yok ama...
Yok tamam, haklısın. Sonra konuşuruz.
Ben seni böyle severken nasıl gideyim Azat? Ama nasıl kalacağımı da bilmiyorum.
Benimle konuşmuyorsun ama onunla konuşabilirsin.
Ben senin mutsuz olmana izin veremem Elif. İstediğini bilmem lazım.
Oğlum ben...
Anneanneciğim, itiraz etmek yok. Bak sen burada böyle tek başına kalınca bizim aklımız kalıyor.
Sensiz içimize sinmiyorum. Gel bir yemek yiyelim, sonra da belki köye gideriz. Pardon. Azat abi.
Reyhan, ben sana bir şey diyeceğim. Yani bir şey isteyecektim senden.
Ne oldu, bir şey mi var? Elif iyi mi?
Yok yok, Elif iyi, iyi. Bir şey yok, merak etme. Senden Elif'le konuşmanı isteyecektim. Yani seni seviyor, seninle konuşabiliyor.
Siz neredesiniz?
Çiftlikteyiz.
Tamam, ben Elif'le konuşurum da... Hem daha önce Miran konuşmaya çalıştığında...
Azize'nin söylediklerini sen de duydun. Belli ki biz bu evlilikte hiçbir şey değiştiremeyeceğiz. Elif belki de ayrılmak istiyor. Ama bana bir şey söylemiyor. Sen gelip konuşsan. Reyhan, ben Elif'in üzülmesini istemiyorum.
Tamam geleceğim ben. Azat abim Elif'le konuşmamı istiyor. Evlilik konusunda onunla konuşamadığını düşünüyormuş.
Tamam. Neredelermiş gidip konuşalım bakalım.
Miran, ben yine huzursuzluk çıksın istemiyorum. Elif de istemez. Sen belki senin yanında rahat edemez, konuşamaz.
Reyhan, sen Elif'le yalnız konuşursun ama ben yakınınızda bekleyeceğim.
Yalnız gideceğim Miran.
Hadi Reyhan, neredelermiş yolda söylersin, çıkalım. Anneanneciğim, biz bir çıkıp geleceğiz. Sen o sırada hazırlan, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Hadi. Hadi Allah koru ya Rabbi. Ya Resulallah.
Azat abi. İyi misiniz? Elif nerede?
İçeride.
Koruyamadın değil mi kızı? Ha? Eziyet ediyorlar orada. Ulan ne diye dağın tepesine getirdin?
Ulan.
Abi? Reyhan?
Elif. Biz seninle konuşmaya geldik.
Burada olduğumuzu nereden biliyorsunuz?
Ben söyledim.
Ben Reyyan tek gelecek sanıyordum da.
He. Kocası varken buraya tek başına gelecekti. Ben kardeşimi senin eline bırakacaktım burada. Ya şu hayal dünyandan bir çık Azat Efendi, çık çık.
Öyleyse niye geldin abi? Kavga etmeye mi? Ben burada babaannem intikamından vazgeçmiyor diye kahrolurken sen burada Azat'a olan öfkenden bile vazgeçemiyorsun.
Elif. Ya ben gerçekten anlamıyorum. Ne oldu böyle? Ha? Ha ne oldu da bir anda böyle sen?
Miran tamam. Hele biz seninle Gülistan'la yürüyelim mi? Konuşuruz.
Hava kararıyor. Yağmur da var zaten. Geçin içeride konuşun, soğuk dışarısı. Ben beklerim burada.
Ama ben beklemem. Hadi abicim içeri. Konuşup halledeceğiz meseleyi. Gel.
Ya yan yana duramayacak kadar birbirinizden nasıl bu kadar nefret ediyorsunuz gerçekten anlamıyorum. Biz ne yaparsak yapalım bu nefretin kökü kurumayacak değil mi? Normal insanlar gibi olamayacağız biz hiçbir zaman. Söyle abi, sen buraya neden geldin? Peki ya sen? Sen neden aradın Reyyan'ı? Biz konuşunca ne değişecek? Bilmiyorum Reyyan. Azat bu evliliği bitirmek istiyor. Ama eğer onu birazcık tanıdıysam bana kendi söyleyemez. Benim söylememi bekliyor.
Sen Azat abimin böyle düşündüğünden nasıl bu kadar eminsin Elif?
Bugün Handan Hanım bana eğer bu nikah babaanneni durdurmayacaksa bozalım dedi. Azat da bunu duydu. Annesine tepki gösterdi. Sonra da beni alıp buraya getirdi. Konuştuk. Biz bu evliliği ailelerimizi korumak için yaptık. Ama işe yaramadı. İstersen vazgeçebilirsin dedi. Bilmiyorum işte. Kendisi söyleyemiyor. Benim ona söylememi bekliyor.
Sen ne istiyorsun peki?
Ben onu çok seviyorum. Ama madem babaannem bu intikamından vazgeçmeyecek, beni sevmeyen birini bana bağlı tutmak, onu özgür bırakmamak bencillik. Bencillik değil mi? Ben böyle bir şey yapamam kimseye. Ama işte çok seviyorum onu.
Ne yapıyorsun sen?
Çay demleyeceğim.
Sırası mı şimdi çay demlemenin?
Sırası mı var çayın? Canım sıkıldı, susadım, çay içeceğim.
Çay öyle mi demlenir? He? Ağzına kadar doldurduğun çayı ver şunu. Suyu nereye koyacaksın? Bırak.
Ne bileyim, hayatımda çay mı demledim? Çok biliyorsan sen yap.
Belli. Çay böyle demlenir.
O suyu kaynatıp koyacaksın. O kadarını biliyorum. Al işte o kadar attın tuttun, sen de başaramadın.
Ama sen başardın değil mi he? Elif'in üzerinden benden intikam almayı başardın.
Herkes kendin gibi sanıyorsun değil. Yaptığımız her hareketi kendi zihnindeki gibi değerlendiriyorsun. Sen benim aileme o kadar zarar verdin. Ben sana hiçbir şey yapmadım bile.
Yaptın. Reyyan'ın intikamını benden aldın. Çünkü Reyyan benim yanımda, beni seviyor.
Evet seviyor. Babaannesinin yalanlarına alet olup ailesine zarar verecek bir adamı seviyor maalesef. Biz senin gibi Elif'le yıkmak için değil, yapmak için bir araya geldik. Senin verdiğin zararları onarmak için. Senin Reyyan'a yaptığın hiçbir şey yapmayacağım ben Elif'e. İstediği zaman çıkıp gidecek.
Kes lan kes, yalan konuşma. Sevmiyorsun onu. Sırf benden intikam almak için Elif'le beraber oldun. Şimdi de arkanda kırılmış bir kalp bırakacaksın değil mi?
Ha, çok biliyorsun değil mi sen? Çok biliyorsun.
Yeter Azat abi.
Ya ne yeter ya? Ne yeter?
Yeter! Yeter ya yeter!
Elif.
Abi yeter! Bari sen yapma. En azından ailemde bir kişide şu nefreti görmeyeyim yeter!
Elif tamam bak.
Değil! Nefretinizden, kavganızdan bıktım. Bari Reyyan'a rağmen yapma abi. Bari Reyyan'a rağmen babaannem gibi olma. Görmüyor musun işte? Ateş düştüğü yeri yakıyor. Sadece biz yanıyoruz.
Elif, tamam abiciğim biraz sakinleş konuş.
Hayır. Babaannemin düşmanlığından nefret ediyorum. Acılarımız dinsin diye başka birisinin canını almak ne demek bilmiyorum. Dün o lanet intikamı seçip giderken bir kez daha anladım abi. Bizi babaannem bu hale getirdi. En çok da seni.
Elif, bak bilmediğin şeyler var.
Artık bilmediğim bir şey yok. Hepiniz bir şeylere inanmışsınız. Tamam. Ama abi bana şunun cevabını ver. Geçmişte yaşanan şeylerin bedelini neden biz ödüyoruz? Amcam, Dilşah yengem, onlar bizim şu anda bu halde olmamızı isterler miydi? Bu kadar mutsuz olmamızı isterler miydi? Bu kadar nefret dolu olmamızı isterler miydi? Babaannemin bize yaptıklarını yaparlar mıydı? Kıyabilirler miydi bize ya?
Elif, o kadar basit değil.
Basit abi. Basit. Reyhan'a bak. Babaannem olmadığı zaman nasıl mutlu oluyorsunuz? Hayat ne kadar güzelleşiyor, kolaylaşıyor değil mi? Artık ne olur kabul et ve bırak şu öfkeyi. Çünkü ben hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim. Çünkü ben mücadele etmeye devam edeceğim.
Elif.
Onlar evli Miran? Öyle ya da böyle evliler. Çok da iyi iki arkadaşlar.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.